Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle videoya nasıl intro koyacağımızı göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce import media diyek. Dedikten sonra ilk önce intromuzu seçiyoruz. Intro buraya geliyor. Sonra in videomuzu seçiyoruz. O da buraya geliyor. Şimdi intromuza sağ tıklayıp ilk başa tıklıyoruz. Sonra buraya bir sek-, tek bir tane sekmeye geliyor. Ben ikisini de koydum. Bir tane yerine geliyor. Sonra bunu sürükleyip yanına koyuyoruz. Şimdi burada başlıyor. Başlatalım. İlk baştan bakın intromuz da gelecek. Videoda işte kasıyor. Videoda olmasaydı kasmazdı arkadaşlar. Kasmaz yani. Direkt introyu buradan giriyoruz buradan. Intromuzu seçiyoruz, buraya geliyor. Sonra videomuzu seçiyoruz, buraya geliyor. Intro, intromuza sağ tıklayıp ilk başı seçip seçtikten sonra buraya geliyor. Sonra bunu sürükleyip yanına koyuyoruz. Sonra video oluyor. Buradan buna basıyoruz. Bundan M P dört bunu seçiyoruz. İleri diyoruz. Adını falan değiştiriyoruz. Sonra son diyorsunuz, bir yükleme geliyor. O normal videonuzu attığınız yere atıyor zaten. Böyle oluyor. Yani hepinize güle güle.